Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte squishy yapıyoruz. Squishy'mizin önce pamuklarını yayıyoruz ve sonra kapatıyoruz. Hani biraz çok oldu gibi ya. Dur kes şunu kes. Kes, kes. Arkadaşlar bantladık mı şimdi? İşte şimdi de bant olmadı.
Ya be. Ana.
Şimdi de şöyle şuna göz çizebilirsiniz. Şuraya
Nerede? Aa, bana.
Ya çizseydim.
Bantlı tarafı değil, diğer tarafı.
Anne. Anne.
İki tarafa da çizeceğiz ya anne.
Bana at.
Kameraman. İki tarafa da çizeceğiz ya.
Valla ben.
Ben böyle çizmek istedim. Siz de zevkinize göre çizebilirsiniz. Evet arkadaşlar şimdi bu şeydi. Nerede? Streçle saracağız. Önce bir çizeceğiz abi. Ben birazcık daha çizeyim.
Ana atıyor.
Olcay.
Abi.
Bunu yaptıktan sonra
Ama ne ya açıyor.
Annem bir tane geldi aklıma. Bir tane daha yapacağım. Son olacak ama. Kameraman, bir tane daha yapacağız. O da son olacak.
Neden böyle bir şey yaptı?
Abi abone.
Bu kim?
Dur dur. Anne ben şimdi ya.
Şöyle sardıktan sonra güzelce
İyi akşamlar Handan Hanım.
İyi akşamlar İsmail.
Kes şunu. Kes dur.
İyi akşamlar Olcay.
İyi akşamlar.
Kesene.
Kusura bakmayın rahatsızlık verdiğim için öncelikle.
Söyle İsmail.
Kenan Bey gönderdi beni de.
Abi abone ya.
Handan Hanım'ı alır mısınız? Sizi almaya geldim ben.
He?
Beni alıp nereye götüreceksin?
Bunu da bantlayalım.
Evinize götüreceğim.
Evimize.
Evet, evinize götürmeye geldim. Handan Hanım sizi. Ben dedim kızar dedim Handan Hanım belki dedim Kenan Bey.
Doğru.
Böyle oluyor bitmiş hali. Bunu da devam ederim ben arkadaşlar.